1881 yılında Selanik'te üç katlı pembe bir evde dünyaya gelmişim. Annem bana baharda Mayıs'ın herhangi bir günü doğduğumu söylerdi. Benim doğum günüm niye 19 Mayıs olmasın? Çocukluğuma ilişkin ilk anımsadığım şey okula gitme konusudur. Önce annemin istediği gibi mahalle mektebine, sonra babamın tercih ettiği Şemsi Efendi Okulu'na yazıldım. Kısa bir zaman sonra babam öldü. Onun ölümüyle kendimi yalnız hissettim. Çünkü bizi ayakta tutan kuvvetli bir destek yıkılmıştı. Daha sonra annemle birlikte dayımın yanına yerleştik. Kendimi bir köy hayatının içinde buldum. Bu arada annem okulsuz kaldığım için kaygılanıyordu. Nihayet Selanik'te bulunan teyzemin yanına gitmeme ve okula devam etmeme karar verildi. Mülkiye rüştiyesinde karıştığım bir kavga nedeniyle büyük annem beni okuldan aldı. Ben askeri okula gitmek istiyordum. Annemin haberi olmadan askeri rüştiyenin sınavına girdim ve kazandım. Artık hayatımda yeni bir dönem başlamıştı. Ortaokulu bitirince Manastır Askeri Lisesi'ne yazıldım. 13 Mart 1899 tarihinde bir harp okulu öğrencisiydim. Harp okulunun 3. sınıfında memleketin durumuna fena halde üzülüyor, baştaki subayların buna çare bulacaklarına inanmıyorduk. Çare sadece harp okulundaki aydınların bir öncü subay olarak orduya katılıp bir kuvvet gerçekleştirmesiyle olabilirdi. 1902 yılında 21 yaşında teğmen rütbesiyle Harp Akademisi'ne girdim. Binlerce kişiden oluşan akademi öğrencilerine düşüncelerimizi anlatmak için el yazısıyla bir gazete çıkarmaya başladık. Sınıf içinde ufak bir örgütümüz de vardı. Kurmay yüzbaşı olarak Harp Akademisi'nden mezun olduğumda takvimler 11 Ocak 1905'i gösteriyordu. Aynı yıl Şam'daki 30. Süvari Alayı'na staj yapmaya gittim. Burada siyasi yaşantım için önemli gözlemlerim oldu. Devlet yönetiminin kötülüğüne, ordunun yetiştirilmesindeki eksikliğe, halkın yönetim yüzünden çektiği sıkıntılara yakından tanıktım. 1906'da 1 Ekim gecesi arkadaşlarla Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurduk. Bu bölgedeki örgütlenme görevinin bir kısmını ben üstlenmiştim. Örneğin Beyrut, Yafa ve Kudüs'e gittim. 23 Temmuz 1908'de ikinci Meşrutiyet ilan edildi. Bu devrimle birlikte yurtta büyükçe köklü bir değişiklik yapılmasının gerektiğine inanıyordum. Meşrutiyetin ilanından pek az sonra meşrutiyete karşı yapılan ayaklanmaları bastırmak üzere Trablusgarp'a gönderildim.
Orada çeşitli görüşmeler yapıp Selanik'e döndüm. Çok geçmeden 13 Nisan 1909'da 31 Mart vakası oldu. İstanbul'da yeni rejime karşı gerici bir isyan baş göstermişti. İstanbul'a döndüm. Kısa sürede isyan bastırıldı. 27 Eylül 1911'de İtalyanlar Trablusgarp'a saldırdı. Ben de Trablusgarp'a gidip İtalyanlarla savaşmak istiyordum. İsteğim gerçekleşti. Biz Trablusgarp'tayken Balkan Savaşı başlamıştı. Avrupa yoluyla Romanya üzerinden İstanbul'a geldim. 25 Kasım 1912'de Akdeniz Boğazı Kuvayi Mürettebesi Komutanlığı Harekat Şubesi Müdürlüğü'ne atandım. Edirne 21 Temmuz 1913'te Bulgarlardan geri alındı ve sonunda Bulgarlarla barış imzalandı. 27 Ekim 1913'te Sofya'ya ateşe olarak tayinim çıktı. Sofya ateşeliğim sırasında 1 Ağustos 1914'te Birinci Dünya Savaşı patlak verdi. Savaşta Almanların yanında yer almıştık. 19. Tümen Komutanı olarak Çanakkale Savaşı'na katıldım. Çanakkale Savaşı dünya tarihinin en büyük savaşlarından biridir. Askerin inancı, bitmez tükenmez azmi sayesinde zaferle çıktık bu savaştan. Herkese Çanakkale'nin geçilmez olduğunu gösterdik. 14 Nisan 1916'da Silvan'daydım. 6-7 Ağustos'ta Muş, ardından Bitlis kurtarılmıştı. Bu arada 2. Ordu Komutan Vekilliğine atandım. 1916 yılının ortalarına doğru ülkenin ve ordunun içinde bulunduğu durumu anlatan bir rapor hazırlayarak Başkomutan Vekiline ve hükümete sundum. Raporumdaki görüşler Enver Paşa tarafından benimsenmedi. Bunun üzerine görevimden istifa ederek İstanbul'a döndüm. 7 Ağustos 1918 yılında Suriye'ye 7. Ordu Komutanlığı'na tayin edildim. Suriye cephesindeki durum kötüydü. Emrimdeki orduyla fazla kayıp vermeden Suriye sınırına çekildim. Artık savaş bitmek üzereydi. Osmanlı İmparatorluğu 30 Ekim 1918 yılında Mondros Ateşkes Antlaşması imzaladı. Koşulları belirsiz ifadelerle dolu olan bu anlaşmayı hiçbir zaman kabullenmedim. Benim için sadece bir kağıt parçasıydı. 13 Kasım 1918'de İstanbul'a geldiğim zaman Haydarpaşa'dan karşıya geçerken İtilaf Devletleri'nin donanması arasından geçmek zorunda kaldık. Yaverim Cevat Abbas'a geldikleri gibi giderler dedim. İstanbul'da kaldığım sürece bu düşünceyi gerçekleştirmek için çaba gösterdim. Fakat zaman ilerledikçe ülkeyi İstanbul'dan kurtarmanın mümkün olmadığını görmüştüm. Anadolu'ya geçmeliydim. 9. Ordu Müfettişliği görevi teklif edilince hiç duraksamadan kabul ettim. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a arkadaşlarımızla birlikte ayak bastığımızda hepimizin kafasında ülkenin nasıl kurtulacağına ilişkin planlar vardı. Samsun'da şu kararı aldık. Ulus egemenliğine dayanan tam bağımsız yeni Türk devleti kurmak.
12 Haziran'da Amasya'ya geçerek Amasya Tamimini imzaladık. Ancak yaptığımız çalışmalar İstanbul'da duyuldu. Tabii ki bu durum hükümeti ve İngilizlerin hoşuna gitmedi. 27 Haziran'da Sivas'a geçtik. Orada halk bizi coşkuyla karşıladı. Bu arada beni tutuklamak istediler. Ancak bizi karşılayanların çoğu Arıburnu'nda, Anafartalar'da, Çanakkale'de benim komutamda çarpışmış Mehmetçiklerdi. Bu nedenle beni tutuklayamadılar. Sivas'tan ayrılıp Erzurum'a gelirken yolda bir ihtiyara rastladım. Ona, nereye gidiyorsun böyle, yoksa kendi yörende geçinemedin mi dedim. Yaşlı adam bana, hayır, geçimimiz iyidir, hatta çoluk çocuk da iyidir. Ama son günlerde duydum ki İstanbul'dakiler bizim Erzurum'u vereceklermiş. Geldim ki görem kimin malını kime veriyorlar. Bu sözlerden sonra iyice anladım ki bu milletle neler yapılmaz. 23 Temmuz 1919'da Erzurum Kongresi'ni açtık. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar 11 Eylül 1919'da kapanan Sivas Kongresi'nde de onaylandı. Halkın kendisini yönetmesi amacıyla 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtığımızda büyük bir iş başardığımızı biliyorduk. Yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası 20 Ocak 1921 yılında kabul edildi. Anayasaya göre egemenlik kesinlikle millette olacaktı. Bu arada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmalar baş gösterdi. Bu ayaklanmaları kısa sürede bastırdık. Düzenli ordunun kurulmasıyla Kurtuluş Savaşı gerçek niteliğine kavuşmuştu. Tüm yurt genelinde ordu ve halk el ele büyük bir mücadele vermekteydi. 11 Ocak 1921'de 1. İnönü Savaşı zaferle sonuçlandı. Bu savaştan sonra işgalci devletler arasındaki anlaşmazlık iyice su yüzüne çıkıyordu. Anadolu'daki direnişin basit bir olay olmadığını, Türklerin yepyeni devlet kurmak için var güçleriyle savaştıklarını artık anlamaya başlamışlardı. 23 Mart'ta başlayan 2. İnönü Savaşı 31 Mart 1 Nisan 1921'de yine zaferle sonuçlandı. Bu zafer Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bağımsızlığa olan inancını artırdı, moralini daha da yükseltti. İsmet Paşa'ya çektiğim telgrafta, siz orada yalnız düşmanı değil, milletin ters talihini de yendiniz dedim. Yalnız Yunanlar Sakarya Irmağı'na kadar ilerlemişlerdi. Bazı yerlerde savunmamızı kırarak Ankara'ya 50 kilometre kadar yaklaştılar. Durum tehlikeliydi ama çok büyük fedakarlıklarla düşmanın bu ileri hareketini durdurduk. 13 Eylül 1921'de Sakarya'nın doğusu Yunanlılardan temizlenmiş, dünya tarihinin en büyük meydan muharebelerinden biri kazanılmıştı. Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Yunanlılar ellerinde kalan mevzileri korumak amacıyla uzun süreli savunma savaşına hazırlanıyorlardı. Bizler de büyük taarruza hazırlık yapıyorduk. 20 Temmuz 1922'de Başkomutanlık süresiz bana verildi.
26 Ağustos sabahı erken saatlerde dikkat ve titizlikle hazırlanan taarruz planını uygulamaya koyduk. 30 Ağustos'ta zafer bizimdi. Düşmana toplanma fırsatı vermeden izledik. 18 Eylül'de Batı Anadolu'da hiçbir Yunan askeri kalmamıştı. 11 Ekim 1922 yılında Mudanya Ateşkes Antlaşması'nı İsmet Paşa İngilizlerle imzaladı. Türkiye'nin sınırları 24 Temmuz 1923'te Lozan'da belirlendi. Bu önemli antlaşmayı yine İsmet Paşa imzalayacaktı. Artık hepimizi başka savaşlar bekliyordu. Eğitimden ekonomiye kadar. Osmanlı İmparatorluğu'nun gerileme nedeni eğitimi yüzyıllarca ihmal etmesiydi. Eğitimle ilgili ilk olarak 3 Mart 1924 yılında Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nu çıkardık. Artık yurttaki her çeşit öğretim kurumu devletin denetimindeydi. 1925 yılında tekke ve zaviye gibi çağdaş bir toplumda yeri olmayan kuruluşları kaldırdık. 1926 yılında medeni hukuk yürürlüğe girdi. Yapılan en önemli devrimlerden biri harf devrimidir. 1 Kasım 1928'de Arap harfleri yerini Latin harflerine bıraktı. 1928 yılında devlet yapısının laikleşmesi tamamlandı. O yıl anayasamızdan laiklikle bağdaşmayan hükümler kaldırıldı. Ekonomide önemli adımlar attık. Yapılanlar halkın desteğiyle kısa sürede hayata geçti. Türk gençliği şimdi onların bekçisi. Bu nedenle ben hep yaşıyorum.